Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Yerel yönetim seçimlerine adım adım yaklaşıyoruz. 31 Mart'a çok az bir süre kaldı. Bugünkü sokak röportajımızı Avcılar Marmara Caddesi'nde yapıyoruz. Seçmenlerimize İBB seçiminde oyunuzu hangi partinin adayına kullanacaksınız diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. İmamoğlu'na mı Kurum'a mı? Kime vereceksiniz?
İmamoğlu'na.
Neden İmamoğlu efendim?
Vallahi İmamoğlu zaten kendisini hem Beylikdüzü Belediyesi'nden biliyoruz. Yani çalışkan, dürüst, adam gibi adam.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizleri sormalı.
Sağ olun. İBB seçiminde İmamoğlu mu Kurum efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Allah'a şükür.
İstanbul Büyükşehir'de İmamoğlu mu Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Ne İmamoğlu?
İmamoğlu çalışıyor.
Siz de gelin abi.
İmamoğlu çalışıyor.
İmamoğlu'na
O çalıştığı yerle hükümet, devlet demeyeceğim. Devlet her zaman devletti.
Doğru. Abi siz de gelin.
Hükümet önünü kesiyor.
İBB'de İmamoğlu mu Kurum mu?
Abi tabii ki İmamoğlu ya.
İmamoğlu.
Tabii.
Peki İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Abi İmamoğlu yani evet önünü kesiyorlar. Bırakmıyorlar iş yapsın. Bunu İmamoğlu cezalandırmıyorlar. Aslen milleti cezalandırıyorlar bunlar.
Belli kime vereceğim.
Peki.
Bulduk.
İBB'de oyu kime vereceğiz?
AK Parti Murat Bey.
Murat Kurum'a.
Evet.
Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor?
AK Parti geliyor. AK Parti'nin de çalıştığını düşünüyorum.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Kusura bakmayın. İBB'de Ekrem, kamera bakarak. Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum efendim?
Tabii ki Ekrem İmamoğlu.
Valla şu anda o zaman gelsin. Hele zaman neyi? Zaman neyi gösterir ama bilemiyorum.
Şey değiliz.
Ne oldu?
Daha da neler oldu? Elimizde avucumuzda her şeyi topladı, aldı, zamzamın üstüne şey vermedi.
Uçuyoruz diyorlar.
Emek. Onlar ne uçuyorlar ne köprü baraj kendi cebinde mi çıkartmış yapmış? Değil mi?
Öncekiler Yapmamış, biz yapmışız diyor.
Sırtımızda. He, önceki yap.
İmamoğlu mu Kurum efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Her şey geliyor. Her şey.
Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum efendim?
Ekrem İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu 5 yıldır İstanbul'da iyi şeyler yaptı.
Peki.
Yani düzgün bir adam. Yani bakıyorsunuz konuşması güzel. Yani dün bile mesela Beyoğlu'nda, Beyoğlu Belediye Başkanı AKP'li biliyorsun.
Evet.
Yine aday. CHP'li ve AKP'li belediye başkanlarını yan yana alıyor. Bir barış sergiliyor, bir güzellik sergiliyor. Bu bile yeter. Öbür tarafta nefret dili var ya. Yok yok öyle bir şey.
Nefret yok. Peki efendim, Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu deyince aklıma dürüstlük geliyor.
Mu Kurumu? Size de sorabiliriz.
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Vallahi her şey şu anda İmamoğlu geldikten sonra her şey oldu.
Peki.
İmamoğlu'na vereceğim ben.
İmamoğlu'na.
Aynen.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya İmamoğlu deyince aklıma çok fazla reklamını yaptıkları metrolar geliyor. Altyapı çalışmaları falan geliyor. Ben Murat Kurum'a açıkça söyleyeyim hiç güvenmiyorum. Sıfır güven veriyor.
Neden efendim?
Neden efendim? Çünkü hükümetin bile söylediği sözlerle ters düşen bir adam. Ters düşen bir adam. Örnek vereyim, en basiti depremde ölen insanlar hakkında. Cumhurbaşkanı Erdoğan 50 bin diyorken kendisi 130 bin diyor. Yani gayet bunu gülerek söylüyor. Ben böyle ölen vatandaşlarımızın arkasından gülen bir adama oy vermem. Üstelik biraz da kişisel bakım yaparsa dışarı.
Efendim.
Murat Kurum.
Neden?
İbrahim bir şey yapıyor ki yaptığını yıkıyor. Buraya temiz yolu yıktı, tekrar yaptı. Başka.
Tamam, Murat Kurum. İBB'de İmamoğlu mu Kurum mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu? Buyur amca.
Çünkü Murat Kurum'un daha önceki Çevre Şehircilik Bakanlığı yaptığı, verdiği sözleri yerine getirmemesi vesaire güven vermiyor.
Güven vermiyor. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Valla İmamoğlu deyince aklıma yani çalıştığını düşünüyorum.
Çalışkanlık diyelim o zaman.
İstanbul'a bir şeyler kattığını düşünüyorum. En azından her şeyin şeffaf olduğu, insanların tabii meclisteki ihalelerin, şunların bunların şeffaf olarak yapılması insana güven veriyor.
Gözler önünde yapıldığını. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Memleket nere?
Erzincan.
Selam olsun, ben de Malatyalıyım. İBB'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum efendim?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Düzgün bir insan.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu deyince doğruluğu, düzgün, çalışkanlık, insan ayrımı yapmamak geliyor.
Peki. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gülen yüzünüz eksik olmasın.
İnşallah daha...
İBB'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum efendim?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
Çalışıyor adam. İyi bir
Peki İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Bana göre çok sağlıklı bir başkan geliyor.
Geliyor.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. İBB'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu ya da başka birisi mi?
İmamoğlu tabii ki ya.
Neden İmamoğlu efendim?
Hırsız olmadığı için.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ya, dürüstlük geliyor.
Dürüstlük. İBB'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu ya da başka birisi mi?
Hiçbirisi. Demirtaş.
Yani HDP.
Evet.
Eski.
Hastayım hasta.
Geçmiş olsun. Memleket nere?
Sinop Ayancık. Ne?
Ayancık'a selam. İBB'de Ekrem İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Hı?
Büyükşehir Belediyesi'ne oyunu kime vereceksin? Ekrem İmamoğlu'na mı Murat Kurum'a mı?
Avcılar Belediyesi var ya.
He.
O bana çok yardımcı oldu.
Bizimki avcılara değil. Ekrem İmamoğlu'na mı Murat Kurum'a mı?
Bırak Ekrem'i, o Ekrem'i bırak. Ekrem'i bırak.
Tamam, AK Parti'ye mi vereceksin?
AK Parti'ye vereceğim.
Tamam.
Dönebilir miyiz? Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Efendim İBB'de Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum mu ya da başka birisi mi?
Ekrem İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu deyince aklımıza İstanbul'un huzuru geliyor her şeyden önce.
O zaman selam olsun.
İyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Biraz açın, size soracağım. İBB'de oyu kime kullanacağız?
İBB'de şu an HDP'nin çıkaracağı adaya oyumu vereceğim.
Peki İmamoğlu, Kurum değil, HDP.
Tabii böyle.
Merhaba.
Merhaba.
Siz oyunuzu kime vereceksiniz?
Ben İmamoğlu.
Memleket nere?
Malatya.
Ben de Malatya'lıyım, Mizoluyum. Neresi?
Ha, ben Yeşilyurt.
Selam olsun. İBB seçiminde Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Demokrasi.
Demokratlık. Türk vatandaşı mısın?
Evet, ben 30 senedir engelli maaş alıyorum ben. Benim oyum olduğu için Murat Kurum diyelim şimdi.
Murat Kurum'a. Peki Murat Kurum deyince aklına ne geliyor? Ama kameraya bak.
Murat Kurum deyince aklıma ne geliyor biliyor musun? Diyelim belki realde bize bir şeyler yapar.
Realde. Denk geliyor mu YouTube'da size?
Evet, denk geliyor bazen.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun.
İBB seçiminde oyunuzu hangi partinin adayına vereceksiniz?
Dem olmasaydı İmamoğlu.
Dem olursa Dem.
Dem olsa ben Demciyim.
Peki.
Ederiz.
İBB'de Ekrem İmamoğlu, Murat Kurum ya da başka birisi mi? Kime?
Ekrem İmamoğlu tabii ki ya.
Neden Sayın İmamoğlu efendim?
İmamoğlu dürüst bir insan olduğu için, para yemediği için, hizmet güzel yaptığı için ona vereceğiz oyumuzu.
İmamoğlu deyince aklımıza ne geliyor?
Dürüstlük.
Dürüstlük.
Evet.
Siz nasılsınız?
İBB'de İmamoğlu mu Kurum mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
2018'de bu adam bakandı. İstanbul'u düzelteceğiz. O zaman imar affı çıkardılar. Kaçak yapılan hepsine ruhsat veriyor. Bugün İstanbul'u inşa edeceğiz.
Yanlış.
İmam Kurum çekilsin kenara.
Neden?
Ne? Hayatı bitirdi milletin ya.
Ben Türkiye'yi imar ettim diyor. Bir sürü konut yaptım.
Ya kendi kendini kandırmasın ya. Halk artık gözü açıldı halkın.
Öyle mi?
Evet.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
İmamoğlu başaracak her şeyi.
Kazanacak mı?
Evet, kazanacak.
Sağ olun.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi, sağ olun. Videolarımız denk geliyor mu YouTube'da size? İzliyor musunuz hiç?
İzliyorum. Hep videoları izliyorum.
Nasıl buluyorsun bizi?
Çok iyi.
Teşekkür ederim. İBB'de Ekrem İmamoğlu mu, Murat Kurum mu ya da başka birisi mi?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim?
İmamoğlu neden İmamoğlu? Çalmıyor, çırpmıyor. Hortumları kesti, hırsızlığı bitirdi. Onun için İmamoğlu.
Peki. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Dürüstlük geliyor. Çalışkan birisi. Yani en azından güvenilir birisi.
Peki.
Hoş bulduk, merhabalar.
Videolarımız denk geliyor mu size?
Evet, videolarınız denk geliyor bana. Ben zaten dönemin Yeniden Refah Partisi Samsun İl Gençlik Kolları Teşkilat Başkanıyım.
Öyle mi? Samsun'da mısınız?
Evet, Samsun'dayız. Madem siyaseti şu anda bıraktık. Uzaktan takip ediyoruz siyaseti.
Tamam, bıraktınız.
Yani aktif siyaset değil.
Peki, İBB'de İmamoğlu mu, Kurum mu?
Yani.
Ya da başka birisi mi?
Şu anda benim düşündüğüm isim Yeniden Refah Partisi'nin dönemin il başkanı Hüseyin Terzi Başkan olması gerekiyor. Yeniden Refah Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adaylığına Hüseyin Terzi Başkan gerek.
Ama Mehmet Altınöz'ü konuşuyorlar. Erbakan Hoca'nın damadını.
Ya Damadı ben aslında önermem.
Değil mi o?
Çünkü damat Mehmet Altınöz zaten Hüseyin Terzi'nin ayağını kaydıran bir numaralı isim zaten Doğan Aydal'la beraber. Malum bu şahsın güçlü olduğunu hissettiler. Dertleri neydi? Kaymak.
Konuşur musun?
Zaten dertleri bunların Mehmet Altınöz'le Doğan Aydın'ın derdi neydi? Hüseyin Terzi nasıl teşkilatları güçlendirdi. Kaymak yiyeceğini düşünüyor ama kaymadı, yemeyecekler. Umduğunu bulamayacaklar.
Peki efendim, yeni refah vereceksin. Erdoğan'ın efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hiç yabancı gelmediniz ama sanki bir yerde görülmüş gibi oldu. Neyse. İBB'de oyunuzu hangi partinin adayına kullanacaksınız efendim?
Şu andaki mevcut olan Ekrem İmamoğlu'na kullanacağız.
Neden Sayın Ekrem İmamoğlu?
Çünkü Ekrem İmamoğlu tam bir dört dörtlük güzel belediyecilik yapıyor. Rantla alakalı hiçbir şeyde bulunmamıştır. Bütün varlığını halktan yana kullanmıştır. Halkı rahat ettirmiştir. Halka hizmet vermiştir.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Aklımıza dürüstlük geliyor. Ahlak geliyor. Haysiyet, şeref geliyor. Yalansız dolansız bir insan geliyor.
Karşınızda olsaydı bir soru sorar, bir şey ister miydiniz kendisine?
Şu anda kendisinden isteyeceğim bütün her şeyi gerçekleştirdi. Şu anda istediğim hiçbir şey yok kendisinden. Şu anda tekrar belediye başkanı olmasını istiyorum.
Peki. Merhabalar efendim. İBB'de oyumuzu kime vereceğiz? Katılmak ister misiniz? Hoş geldiniz. AK Parti'ye. Soralım abi.
Ya kime kullanacağız? İmamoğlu'na kullanacağız. Başka?
Gelin.
İmamoğlu.
Hoş Memleket nere?
Teşekkür ederim. Siz Artvin.
Sağ ol. Selam olsun. İBB'de oyu kime vereceksin?
İmamoğlu'na kime vereyim?
Neden İmamoğlu?
İmamoğlu adam dürüst, çalışıyor. Engellenmesine rağmen yine çalışıyor adam.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
İmamoğlu aklıma gelince dürüst, efendi, iş yapmaya uğraşan bir şahıs.
Çalışkanlık geliyor.
Çalışkanlık.
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu efendim?
Neden İmamoğlu? Hükümetimizin tüm engellemelerine karşı 25 senede yapmadığını 4 senede yaptığı için.
Yaptı. Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Dürüstlük, şerefli, namuslu, hırsızlık yapmayan, halkı için çalışan bir insan aklımıza geliyor.
O zaman avcılardan selam olsun.
İmamoğlu'na.
İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Hırkız değil.
Hırkız değil.
AK Parti'ye vermeyeceğim kesin de.
Tamam. Kime vereceğim?
Saadet Partisi olabilir.
Bir olaydın o zaman Saadet Partisi. Yani. Abi İBB'de oyu kime vereceksin?
Valla Yeniden Refah Partisi aday çıkarırsa.
Çıkaracak Yeniden Refah Partisi.
Evet.
Erdoğan.
Hoş bulduk.
Büyükşehir Belediyesi'nde oyu kime vereceksin?
İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu. Evet. Ekrem İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Aklım güzel, her şey güzel güzel şeyler geliyor. Yolları yapıyor. Biz burada yürüyemiyorduk, gezemiyorduk. Hep böyle
Avcılar Marmara Caddesi'ni yaptı, temiz oldu.
Tabii tabii.
Peki burada kent lokantası açtı. Gittin mi hiç ona?
Ona hiç gitme. Adres yok. Adres yok. Gidiyor.
Şurada hemen arkada.
Murat Kurum'a vereceğim.
Murat Kurum'a. Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor?
Ya depremde adam gece gündüz selle depremde çalıştı.
Tamam. Büyükşehir Belediyesi'nde oyunu kime vereceksin?
Ekrem İmamoğlu'na.
Ekrem İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Ne geliyor? Çok şeyler yaptı.
Ne yaptı mesela?
Yani ne kadar engellediyse gizli aşkere yaptı.
Kamera bakarak konuş. Yaptı.
Ne engellediyse gizli.
Selam olsun. Tamam.
Bu ne yaptı? Deprem bölgesinde bakanıydı. Ne yaptı? Halen duruyor.
Duruyor. Sen Malatyalı mısın?
Halen Malatyalıyım.
Neresinden?
Arguvan.
Ben de İzoluyum. Ben de Malatyalıyım. Bak nasıl anladım.
Ha, bilim İzollu.
Senden nasıl anladım? Sesten nasıl anladım?
Biliyorum ya.
Peki, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olasınız.
İBB'de oyumuzu kime vereceğiz efendim?
Vallahi İBB'de oyumu kime vereceğimi ya bu şekilde çok karşılaşıyorsunuzdur.
Evet.
Söylemeye niye korkuyor insanlarımız?
Ama %95 söylüyor.
Yok yok, söylemiyor.
%95 söylüyorlar bize.
Söyleyemiyor. Niye söyleyemiyor? Yani o zaman ne diyeyim biliyor musun?
Korkuyorum söylemem, bende kalsın gizli, hepsi cevap bizim için efendim.
Yok yok yok. Ya ben istediğimi söylerim, her şeyi söylerim de.
O zaman söyleyin hangi partiye yazalım oyunuzu?
Fakat milletin söyleyememesi beni rahatsız ediyor.
Doğrudur. Siz söyleyin o zaman.
Yani ben İstanbul'da önceki dönemde de Ekrem İmamoğlu'na verdim. Şimdi de ona vereceğim.
Peki Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Ekrem İmamoğlu deyince en azından daha fazla bir yolsuzluk aklıma gelmiyor.
Gelmiyor. Yeterli söylüyor.
Yolsuzluk daha fazla vardır olduğu için zaten hiç değilse bunda az olur diye düşünüyorum.
Peki efendim.
AK Parti'ye.
Murat Kurum. Murat Kurum deyince aklına ne geliyor?
Bütün projeler geliyor.
Proje. Videolarımız denk geliyor mu size?
Tabii görüyorum zaman zaman.
Teşekkür ederim. Abi İBB'de oyu kime vereceğiz?
Valla şu AK Parti hariç ve HDP hariç kime olabilir? En mantıklı İmamoğlu.
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Valla İmamoğlu da benim için şey, bir Karadenizlerden bir şeyimiz var bizim. Dilimiz yandı. Genelde bu ülkeyi yöneten veya şey yöneten Karadenizler ama İmamoğlu'nun şeyini makul görüyorum ben. Çünkü AK Parti'ye vermeyeceğim. AK Parti'nin yapacağı İstanbul'da şu. İşte Arapların, Katar'ın, Arabistan'ın falan hayallerini gerçekleştirecek. Onun için İmamoğlu'nun bazı şeylerini de güzel görüyorum.
Vallahi bilmiyorum ki.
Kararsız. Bu da cevap. Kararsız da cevap. İmamoğlu da cevap. Kurum da cevap. Söylemek istemiyorum da cevap.
Bu benim hemşerim.
Turan evet Tokat'ta. Biz Büyükşehir'i soruyoruz.
Şey yok, Turan değil, Turan değil. Murat.
Kurum.
Heh.
Konyalı mısın?
Yok, Konyalı değilim.
Murat Kurum Konyalıyım diyor.
Çankarlı.
Bu Konyalıyım diyor Murat Kurum.
Yok, Konyalıyım diyor babası.
Abi Kurum'a mı İmamoğlu'nu söyle. Kime vereceksin?
Vallahi
Kararsız da cevap. Kararsız da cevap. Kararsız mı?
ya cevap vermeyecek ne? Çalışan adama vereceğiz.
İşte söyle çalışan kim?
Çalışan adam şimdi İmamoğlu çalışıyor.
O zaman Ekrem İmamoğlu'na yazdık.
Niye de? Ha.
İBB'de oyu kime vereceksiniz?
Ekrem İmamoğlu'na vereceğiz. Kime
İmamoğlu. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor efendim?
Hizmet geliyor.
Hizmet.
Kimi AK Parti'ye vereceğiz.
Murat Kurum'a.
Evet.
Peki Murat Kurum deyince aklınıza ne geliyor? Abi bir çıkar mısın? Ne geliyor Murat Kurum deyince aklınıza?
Murat Kurum deyince halka hizmet gelir aklımıza.
Tamam.
Memlekete faydası ne?
Bilmiyorum ben o bana Ben söyleyemem ben.
Sen bir Kürtsün, niye anlatamıyorsun? Niye demiyorsun kardeşim?
Yayın önünde bize fikir yürütmek yanlış.
Erdoğan 20 seneden beri ne yaptı? Ne yaptı? 20 sene geçti ne yaptı?
Ne güzel giyinmişsin, tertemiz.
Giyinirim ben.
He, ne yaptı?
Ben 27 sene köye burada avcılara.
Avcılarda ne geziyor?
Neye gezdi?
Ne yapıyor?
Ne yaptı? Şimdi konuşuyor orada ta utanmadan.
Ne
20 sene ne yaptı? Bunları yapan kim?
Kim? Hani?
Kim? Bunları yapan kim?
Ben seni anladım hemşerim.
Ben hemşerim yok burada.
He, ne
Atatürk'ü sevmeyen siktir olur gitsin buradan.
Efendim hoş geldiniz. İBB'de oyunuzu kime vereceksiniz? Soruyoruz.
Kime vereceğim? CHP'ye vereceğim.
Ekrem İmamoğlu.
27 sene tamam.
Ne anlatıyor bu adam ya? Ne anlatıyorsun sen ya?
O bitti, size soralım. İBB'de oyunuzu kime verecek efendim?
Tabii ki Murat'a vereceğim.
Murat Kurum'a.
Evet.
Murat Kurum deyince aklınıza ne gelir efendim?
Hizmet gelir ya.
Hizmet gelir.
Adam mühendis adam. Adamın yaptıkları meydanda yani.
Oyunuzu hangi partinin adayına vereceğiz?
Ben oy Malatya'lı, burada değil.
Malatya. Ben de Malatyalıyım. Partiyi söyleyin, hangi parti?
AK Parti.
AK Parti. Sen Malatya neresindesin?
Yazıhan.
Mı? Merhaba. İBB'de oy kime?
İmamoğlu.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
Her şey geliyor.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İBB, sağ olun. İBB'de oy kime efendim?
İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na. İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Dürüstlük geliyor.
Dürüstlük. Hangi partinin adayına vereceğiz?
İBB'de daha önce İmamoğlu'na verdim.
Şimdi?
Şimdi gene vermeyi düşünüyoruz eğer.
İmamoğlu'na. İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
Güzel hizmetleri iyi, beğeniyor, çalışıyor.